Rüşvet alanın da, rüşveti verenin de sonuna kadar yargılanması, peşinin bırakılmaması lazımdır diye düşünüyoruz. Burada da çok ağır iddialar var. Rüşvet iddiası var, haraç iddiası var, vurgun iddiası var, soygun iddiası var, ihaleye fesat karıştırma iddiası var. En son olarak bir de işin içine casusluk iddiası girdi. Elbette ki bütün bunlar çok ağır suçlamalar.
Evet.
İddia makamı iddiasını ispat etmeye gayret etsin. Suçlanan da kendini savunmak için bütün delillerini ve imkanlarını ortaya koysun.
Bu arada hani özür dilerim.
Taraf değiliz, hukukun tarafındayız.
Veri sızdırılması iddianamede var da casusluk iddiası bu iddianamede var mı? Ancak o ayrı bir konu herhalde.
Ee, veri sızdırma, e, veri veri sızdırma bununla.
Hani kişisel verilerin sızdırılması var da casusluk konusu sanki bu iddianamede yok. Ayrı bir konu olarak ele alınacak diye biliyorum.
Eğer e, bu da varsa yani hemen hemen hepsini aynı kategoride görebiliriz. Verilerin sızdırılması zaten başka amaçlarla verilerin sızdırıldığı iddiası var. Yoksa veriler ticari bir takım amaçlarla sızdırıldığı iddiasında değiller. Bu da çok ağır bir iddia. Kategorik suç olarak casusluk da başlı başına çok ağır bir iddia. Bunların her biri tabii kategorik suçlar. Türk Ceza Kanunu'nda doğrudan karşılığı ve tanımı olan suçlamalar. O nedenle diyorum ki herhalde Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı, en büyük davalarından biri. Öyle görünüyor ki iddianamenin içerdiği e, suçlamalar, başlıklar, kategorik suçlar ve istenen mahkumiyet süreleri olarak bakıldığında Türkiye'de herhalde e, son yılların en kapsamlı davaları parti kapatmaları ile ilgili açılmış olan davalardır. Öyle zannediyorum ki İmamoğlu davası parti kapatma davalarından daha da kapsamlı bir dava olarak karşımıza bulunmaktadır.